Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiğ börek yapıyorum arkadaşlar. Peynirli çiğ börek. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden hamurumun yapımına başlıyorum. Önce karıştırma kabıma arkadaşlar 3 su bardağı un koydum. Ortasını biraz açıyorum şu şekilde. Bir tane yumurta kırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım çorba kaşığı maya koyuyorum. Malzemelerim bunlar arkadaşlar. Suyumu sıcak su kullanıyorum. Elimi yakmayacak bir şekilde. Yumurtamın üzerine şu şekilde suyumu ilave ediyorum. İyice çırpıyorum yumurtamı. Hamuruma eşit bir şekilde dağılması için. Önce hamurumu spatula ile biraz karıştırıyorum. Yoğurması daha kolay oluyor arkadaşlar. Yaklaşık bir su bardağından bir parmak fazla su kullandım. Sıcak su. Hamurumu bu şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Böreklerim çok güzel oluyor. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kanalımda arkadaşlar 150'den fazla videolarım var. Hepsi denenmiş tarifler. Bunları izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Hamurumu şu şekilde yoğurdum iyice. Pürüzsüz bir şekilde yoğurun. Hamuru çok yoğurursanız arkadaşlar yaptığımız işler her zaman güzel olur. Hamur işlerimiz. Üzerini kapatıyorum. Hamurumu mayalandırıyorum arkadaşlar. 30 dakika beklettim. Hamurum mayalandı. Bakın bu şekilde kabarmış. Önce mayamın gazını şu şekilde karıştırarak alıyorum. Hamurumu iyice karıştırıyorum.
Hamurumu pazılara ayırdım arkadaşlar. Bu şekilde açıyorum. Siz isterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Çünkü hamurlarım biraz kalın oluyor. Oklava kullanmayı bilmiyorsanız merdane ile de açabilirsiniz. Altına un serpip üstüne un serperek bu şekilde açıyorum. İsterseniz içine siz patates de koyabilirsiniz. Ben peynirli yaptım. Arzunuza göre hangi malzemeniz varsa elinizde onu koyabilirsiniz. Ramazan günü iftarlarınızda çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Hamurumu bu şekilde açtım. Bu şekilde peynirimi dağıtıyorum arkadaşlar. Yağsız peynir kullanıyorum. İsterseniz maydanoz koyabilirsiniz peynirinize. İsteğe kalmış. Dereotu koyabilirsiniz. Hangi malzemeleri seviyorsanız. Üzerini bu şekilde örtüyorum. Kenarlarını bastırıyorum. Böreklerimi şu şekilde kesiyorum. Şu şekilde kenarındaki hamurları alıyorum. Diğer yufkamı da aynı şekilde açıyorum. Aynı şekilde peynirlerimi yerleştiriyorum, koyuyorum. Yufkamın diğer ucundan tutarak şu şekilde kapatıyorum. Kenarlarına bastırıyorum açılmaması için. Yine kenarını düzleştiriyorum. Bu şekilde böreklerimi hazırlıyorum.
Kenarından çıkan hamurlarımı da aynı şekilde açtım arkadaşlar. Bakın bu şekilde aynı şekilde peynirimi koyuyorum. Üzerini kapatarak sıkıştırıyorum kenarlarını. Yağımı ocakta biraz kızdırdıktan sonra böreklerimi içine atıyorum arkadaşlar. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız arkadaşlar, bana düşüncelerinizden bilgim olur. Çok mutlu olurum yoruma yazarsanız. Bu şekilde böreklerimi hepsini kızartıyorum. Çok güzel oluyor. Bakın puf puf kabardı. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok teşekkür ederim. Böreklerim hazır. Yumuşacık. Bu şekilde lezzetli. Öğlen yemeğinizde, akşam yemeğinizde severek tüketeceğinizi düşünüyorum. Çay saatlerinizde. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.